Değerli arkadaşlarım, hepinize saygı sunuyorum. Şimdi bakın, hep bir şeye vurgu yapıyoruz. Diyoruz ki biz çok kalbi, çok samimi bir ekibiz. Ve yüreğimiz vatan için, millet için çarpıyor. Her daim. Bütün kadrolarımız öyle. Yani AK Parti'nin, Cumhur İttifakı'nın bütün efendim hizmet edenleri millet adına, vatan adına gayret sarf ediyorlar. Hele hele bakın terörle bir mücadele veriyoruz. kırk yılı aşkın bir zamandır. Terörün belini ilk defa şu dönemde bütün bütün efendim bükmüş durumdayız, yok etmek üzereyiz. Tabii terör derken sadece P K K'yı silahlı terör efendim faaliyetleri yapan bir örgüt gibi görmemek lazım. Onun bir de altında, alt zeminde yukarıya doğru efendim parasal destek sağlansın diye faaliyetleri var. Özellikle uyuşturucuya dönük yaptıkları var. Bir İçişleri Bakanı düşünün arkadaşlar. Bugüne kadar hiç olmadı. İlk defa oluyor. Sabahleyin saat yedide basın toplantısı yapıyor. Sabah kalkıyor yedide basın toplantısı yapıyor. beşte başlayan bir operasyonu, hatta beşten de önce başlayan bir operasyonun gelişmelerini milletle paylaşmak üzere basın toplantısı yapıyor. Ne adına yapıyor arkadaşlar? Mücadelenin ne kadar muhkem olduğunu ve bu mücadeleye yüreğimizi ne kadar koyduğumuzu gösterme adına yapıyor. Ve bunlar, bütün bunlar Sayın Cumhurbaşkanımızın direktifleriyle, dirayetiyle oluşuyor arkadaşlar. Diyarbakır'da, Diyarbakır merkezli başlatılan operasyonlar var. Teröre, efendim, uyuştur, uyuşturucu terörüne dönük operasyonlar. Çok sayıda ili de içerisine alıyor. Uyuşturucu deyip geçmeyin arkadaşlar. Parasal kaynak anlamında teröre hakikaten bir büyük zemin oluşturuyor. Dahası evlatlarımızı yok ediyor bu uyuşturucu terörü. Bunu yakinen takip ediyoruz, biliyoruz ve Allah'ın izniyle arkadaşlar göreceksiniz. Bugün İçişleri Bakanımızın da söylediği gibi bu terörü de bütün bütün yok edeceğiz. Yani Türkiye vasatından uyuşturucuya dönük gelişmeleri de alt etmiş bir halde çıkacağız inşallah. Bundan dolayı İçişleri Bakanımızı ben tebrik ediyorum. İçişleri Bakanımızın emrinde bu mücadeleyi veren kim varsa hepsine ama hepsine millet adına şükran duyduğumuzun altını çiziyorum. Büyük bir sıkıntı, bu sıkıntıyı bütün bütün izale etmemiz lazım. Buna dönük de gayretlerimiz var. Tabii biz bunları yaparken arkadaşlar, teröre destek verenler, sureti haktan gözüküp destek verenler olduğunu hep söyledik biz. Özellikle şurada, şu mecliste. Bakın bunun bir ucu daha var. Nedir o? Van'da bir terörist tespit edilmiş terörist faaliyetlerden dolayı köyüne gidilmiş, derdest edilecek.
Efendim o arada akrabaları filan bunun yakalanmasına dönük tepki veriyorlar. Kime? Jandarmaya, güvenlik güçlerine. Güvenlik güçleri de haliyle efendim oradaki hali, vaziyeti daha düzgün hale getirebilmek için bir gayret sarf ediyorlar. Hemen anında Ömer Faruk Gergerlioğlu, H D P milletvekili, sosyal medya kanalıyla, basın kanalıyla oradaki efendim yaşananları başka bir hale eviriyor. Sanki güvenlik güçleri suçluymuş gibi göstermeye çalışıyor. Hep bunu yaptılar arkadaşlar. Her zaman bunu yaptılar. Niye? Bence dağdaki terörist, yani Mehmetçiğimize, polisimize kurşun sıkan terörist bunlardan daha masum. Niye bunlardan daha masum? Ya bunlar altı, zemini hazır hale getiriyorlar o teröristlere ya. Böyle bir şey olur mu? Yani oradaki teröristi derdest etmeye gidenler keyfine mi yapıyorlar bunu? Ellerinde bir belge var. Yapılması gerekeni yapıyorlar. Niye bunu sulandırmaya çalışıyorsun? Niye işin içerisine sanki polis suçluymuş gibi, jandarma suçluymuş gibi doz katmaya çalışıyorsun? Ha demek ki sen de oradasın. O vasatı oluşturmaya çalışıyorsun. Başka izahı yok ki bunun. Başka izahı yok. Bakın biz bir taraftan sabah saat yedide basın toplantısı yapıp uyuşturucu terörüne dönük efendim mücadelemizi anlatan İçişleri Bakanımız var. Öbür tarafta siyasi bir figür, H D P'nin bir elemanı çıkıyor. Polisi, jandarmayı suçluyor. Üstelik de yalan ve iftirayla yapıyor bunu. Ne kadar ayıp bir şey ya. Yani ayıp, benim edebimden dolayı bu ifadeyi kullanıyorum. Buna daha ağır şeyler söylemek lazım. Daha ağır şeyler söylemek lazım. Halimize bakın. Yani ülkemiz ne kadar netameli bir halden geçiyor, zamanlardan geçiyor. Bütün dünya böyle. Biz hususen ama burada bunlar bıkmadan, usanmadan ülke diz çöksün diye bir gayret sarf ediyorlar. Yani milletimiz de görüyor. Hep söyledim, ısrarla söyleyeceğim. Her basın toplantısında söyleyeceğim. Az kaldı iki bin yirmi üçte bunlara millet demokrasi tokatı vuracak Allah'ın izniyle. Ve tabii bunların hizmet derdi de yok arkadaşlar. Yani iki bin yirmi üçte demokrasi tokadı vuracak diyorum. Bu arada yapılanlar var, orta yerde olanlar var. Bakın İzmir ziyaretinde bulunuyor Kemal Kılıçdaroğlu, C H P Genel Başkanı. Yani gözü Cumhurbaşkanlığında. Orada insanlar pankart açıyor. Kokuyu almıyor musun diye. Pis kokuyu, İzmir, İzmir pislikten geçilmiyor, kokudan geçilmiyor. Bunu almıyor musun diye genel başkanı, C H P Genel Başkanı'na pankart açıyorlar. Hiç umursamıyor bile. Çünkü bunların lügatinde insanlara dönük umursayıcı bir tavır yok. Tam tersi. Umursamadan yürürler. Bakın bir başka şey daha söyleyeceğim. İstanbul'da belediye daha önce efendim seçim zamanında park ücretleri bir liraya insin diyor. bir lira olsun diye sembolik bir ücret. Biz geldiğimizde böyle yapacağız diyor. Şimdi ne yapıyor arkadaşlar? Şu an geldiğinde ne yaptı?
yirmi beş lirayı yüzde yüz artırmış, en son olarak söylüyorum. elli liraya çıkarmışlar. Bir günlük ücret bir lira olsun derken şimdi elli liraya çıkarmışlar. Bunların sözüyle eylemi farklı. Samimiyet yok. Yani kalpleriyle dilleri arasında senkronize bir hal yok arkadaşlar. O yüzden milletimiz de yüreğiyle bunu görüyor. Göreceksiniz. Şimdi efendim bir takım bizim dışımızdaki gelişmeleri gerekçe göstererek millet AK Parti'ye, Cumhur İttifakı'na mesafeli falan diyorlar. Asla böyle bir şey yok. Tam tersi. İnsanlar daha da bilenmiş durumdalar. Hele hele şu halleri görüyorlar, şu samimiyetsizlikleri görüyorlar. Gittiğimiz her yerde bize özellikle şunu söylüyorlar. Allah aşkınıza gece gündüz durmayın, gerçekleri anlatın. Bizden daha fazla çalışıyor insanlarımız. Biz bunu görüyoruz. Efendim bunlar partili mi? Hayır. Samimi söylüyorum, partili değil. Birçoğu partili değil ya. Yani asgari ücretli çok sayıda insan biliyorum ki gecesi gündüzü olmadan gerçekleri aktarıyorlar. Ha bunlar gibi değil. İftira, dedikodu böyle bir şey yok. Hakikatler neyse onları aktarıyorlar. O yüzden iki bin yirmi üçte bunlara <clears throat> özel bir ders verilecek. Bunu da altını çizerek söylüyorum. Bununla bugün iktifa ediyorum. Soru varsa alırım efendim.
E, Halk T V yazarı Mehmet Tezkan, Babacan ve Davutoğlu için ikisini vur kafa kafaya yüzde üç etmezler ama kendilerini altılı masanın en önemli aktörleri sayıyorlar, e, dedi. Değerlendirmeniz ne olur?
Şimdi bu şunu gösteriyor. Altılı Masa'nın en fazla destekçilerinden birisi matbuatta, basında bahsettiğiniz isim. Ben öyle takip ediyorum, biliyorum. Altılı Masa'nın içerisindeki kavgayı gösteriyor. Bakın size bir şey söyleyeyim arkadaşlar. Bu ülkede başbakanlık yapmış. Bu ülkede on küsür sene bakanlık yapmış. Dışişleri Bakanlığı, Avrupa Birliği'nden sorumlu bakanlık, Ekonomi Bakanlığı, Başbakan Yardımcılığı gibi bakanlıklarda bulunmuş isimler bunlar. Başbakanlık ve bakanlıklarda bulunmuş isimler. Şimdi geldikleri nokta nedir bakın. Ne hale gelmişler? Bir masanın etrafına girmişler diye nasıl muahize ediliyorlar? Nasıl aşağılanıyorlar? Ve bu hali bunlar nasıl sineye çekiyorlar? Davutoğlu ve Babacan için söylüyorum. Bu tam da zillet halidir. Bunu söylerim ben. Yani o kadar aşağılıyorlar ki bunlar C H P'liler. C H P bu işin başında gittiği için C H P'li yazarlar içeride altılı masa dediklerimizin tamamını ama tamamını küçük görmek, efendim daha düşük göstermek için özel bir gayret sarf ediyorlar. Bu şunu gösterdi. Altılı masada bir insicam yok, bir birliktelik yok, bir beraberlik yok, bir huzur yok, dahası bir aday, şekillenmiş bir aday da yok. Olmayacak da göreceksiniz arkadaşlar. Göreceğiz. Yakın zamanda bunlar hep aşikar olacak. Göreceksiniz ki bunların etrafında kenetlendikleri bir aday çıkmayacak.
Göreceksiniz, darmadağın olacaklar. iki bin yirmi üçe varmadan olacaklar. İşte Mehmet Tezkan Bey'in yazısı da aslında bunun ipuçlarını veriyor. Ben böyle değerlendiriyorum. Peki, ben teşekkür ediyorum arkadaşlar. Çok sağ olun.